Hanımlar beyler, Rioda Gamer T V'den hepinize merhaba diliyorum. Merhaba dilemek. Selamünaleyküm. Arkadaşlar bugün başlıkta da gördüğünüz gibi İtopya'dan hemen şöyle İtopya'dan PlayStation beşe, Xbox Series X'e karşılık bir bilgisayar toplayacağız İtopya'dan. dokuz bin beş yüz lira bir konsola vermektense dokuz bin beş yüz abi biz bir P C nasıl toplarız? Nasıl bir eşitte P C toplarız? Abi dokuz bin beş yüz lira verilmez. Abi şöyle olur, abi böyle olur, abi bana P C toplasana gibi videolar vardı. Arkadaşlar bakın. PlayStation, Xbox Series X, Series S'i geçiyorum. Series S yeni konsol değil benim gözümde. iki K çıkmış olan bir konsol. Xbox One X varken dört K'da Series S'in yeni bir konsol olarak görülmesi bana göre yanlış abi. dört K olacak abi bir konsol. Yeni nesilse. S S D'sini falan geç. Boş, boş işte onlar. Şimdi ee, ne yapalım? Hemen başlayalım. Lafı, lafı falan uzatmadan İtopya'dan toplayacağız. Başka yerlerden de toplayabilirsiniz. Nereden topladığınız tamamıyla size kalmış bir şey. Evet. Şimdi nereden başlıyoruz? Tabii ki de işlemcimizden başlıyoruz. Kankalar şimdi işlemcimize marka filtreme A M D, boş ver Intel'i. Intel eskidendi. Şimdi A M D yedi A M D yedi alalım. Tamam mı? A M D yedi üç bin sekiz yüz var. Bakalım. Bakalım. Başa aşağı iniyoruz. dokuz, yedi. Bu kaçlıkmış? üç nokta altı gigahertz. otuz iki megabayt ön bellek, sekiz çekirdekli. Aşağı biraz daha inelim. Baba bu fiyat ne anasını satayım ya. Bu ne ya? üç bin lira. beşe bakalım. A M D beş üç bin altı yüz. Ben bundan almıştım kendime. Benim P C bu. İşlemcisi. Ben bin altı yüz liraya aldım. Bu iki bin lira olmuş anasını satayım. <clears throat> Vay arkadaş ya. Dolarla mı maaş alıyoruz anasını satayım. Bunlar nedir ya? Şimdi neyse. A M D yedi koyalım abi. üç bin yedi yüz üç nokta altı S C S C S Bleh. Listeye ekle baba. Anakart. Anakartta şöyle çok uçuğa gitmeden M iki destekli.
B dört yüz elli M'ler de var ama biz buraya hani biraz daha cafcaflı bakalım. Bu dört bin dört yüz megahertz'e kadar destekliyor Gigabyte'ın. Bu A beş yüz yirmi beş bin yüz M iki destekli. V G A, H D M I falan filan, Inter Milan. Tamam bak. Bunu da koyduk. Ne yaptı? üç bin altı yüz kırk dört lira yaptı. Anasının gözü. Neyse. Ee, aşağı inelim. Şimdi RAM'lerimize bakalım. İki tane sekiz sekiz on altı gigabaytlık bir RAM koyalım oraya. Bu ne lan? Bu niye böyle lan? C L on dokuz dört bin dört yüz megahertz dört bin lira fiyat koymuşlar. Çüş. dört yüz kırk üç dolar. Dolar baba. Baba ne yapalım biz biliyor musun? Bak şöyle hemen buradan yapabiliyor muyuz? En yeni ürünler değil de. En düşük fiyata bas baba. HyperX'ten sekiz gigahertz üç yüz doksan lira. üç bin iki yüz var. G-Skill var. Hmm. Bu üç bin iki yüz istemez. üç bin iki yüz istemez. üç bin altı yüz dört yüz sekiz üç yüz doksan sekiz. Biraz daha aşağı inek. İnmeyek. Daha fazla inmeyek. Bak o zaman şöyle yapacağız. üç bin altı yüz neredeydi? HyperX. Yukarı çık baba. sekiz gigabayt iki bin altı yüz üç bin iki yüz. Yukarı çıkalım biraz daha. Aşağı inelim. iki bin dört yüz ne ya? Abi bu fiyatlar ne olmuş lan? <clears throat> Şurada G-Skill'im var. üç bin altı yüz C L on sekiz. Bu C L biraz on altı olsa iyi olurdu ama. üç bin iki yüz, üç bin altı yüz en azından. Tamam. Baba bunu iki yap. Listeye ekle. yedi yüz doksana koydu oraya. Allah seni kahretmeyin. Şimdi bir tane kasa koyalım. Kendinden şeyli. Ne diyorlar ona? En düşük fiyatı da şuradan aşağı in. Biraz daha aşağı in. İn, in. Heh.
Bu şeyli mi? Bakalım şuradan. P S U yok. Çık. P S U olacak içinde. İçinde P S U olunca daha iyi olur. Yine abi. Bu ne? yedi yüz doksan yedi lira. Power Boost'um var. Şuna bakalım. P S U var. İyi. Tamam. Bunu koyalım. beş bin yüz doksan altı yaptı. Geldik can alıcı noktaya, ekran kartına kankacığım. Ekran kartında minimum en düşük fiyata koyalım bir dakika. İn abi. İn baba. İn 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 in. Ekran kartına gigabyte koyalım. Niye gigabyte koyuyorsun dersen gigabyte daha uygun oluyor. Biz baba burada dolarla kapışıyor. Euro ile kapışıyor biz burada. Biz burada nelerle kapışmıyor ki? Hmm. bin altı yüz altmış, iki bin altmış R T X altı gigabyte. O da altı gigabyte. O da bu da sekiz, bu sekiz gigabyte. Anasının gözü. iki bin altmış. Abi bir dakika sipa. Oha, benim aldığım ekran kartı bu. dört bin iki yüz seksen sekiz T L. Ulan ben üç bin beş yüz aldım. yedi yüz sekiz yüz lira fiyat farkı var. Abo yapıştır. Oha, ekran kartına bak. Baba Asus ver. En yüksek fiyat diyelim. Yukarı çıkalım biraz. altı gigabyte. altı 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 altı. Bu da altı. Bu da altı. sekiz var şurada. iki bin yetmiş süper. beş bin sekiz yüz doksan T L koyduğum zaman on bin lira yapar. Olmaz. Aa. M S I'ya bakalım. iki bin yetmiş beş bin iki bin yetmiş süper sekiz gigabayt beş bin üç yüz. Aa, üç bin beş yüze toplayamıyorsun. üç bin beş yüz alamıyorsun.
R T X olacak hacı. Yok baba, dön Gigabyte'a. Baba yapacak bir şey yok. Benim topladığım gibi toplayacağız. Vay anasını yavrudunu ya. Allah size kolaylık versin kankalar valla. Allah sizleri valla. iki bin altmış süper abi. Ben bunu üç bin beş yüz aldım ama yapacak bir şey yok. En uygunu bu. dokuz bin dört yüz seksen dört T L yaptı. <clears throat> Şimdi aşağı inelim. İşlemci fanını siktir et. Power supply'ı geç. Sıvı soğutma geç. Hard disk S S D'ye gel. S S D'de kankacım hemen size Samsung. Bu ne? Bu değil. Şunu en yüksek fiyat yap. beş bin lira ne anasını satayım. İn baba. dört yüz on beş, bin beş yüz. Şöyle biraz daha aşağı indik mi? Biraz daha beş yüz gigabayt dokuz yüz yetmiş. Evo dokuz yüz yetmiş F M iki S S D. Bunu bir koyuyorsun. Oyundan açılma süresi sekiz on saniye falan. yirmi saniye. En, en taş çatlasın. En taş çatlasın. O nasıl bir cümle? üç bin dört yüz megabayt yazma okuma. Böyle beş yüz altmış megabayt yazma okuma. Hayır o değil. Bu. Bu bu. Bu da bu ne? beş yüz gigabayt dokuz yüz yetmiş Evo Plus bu. Aa, Plus koyalım. Aralarında kaç para fark var? elli lira fark var. Bunu da koyalım kanka. on bin dört yüz altmış iki lira yaptı. Kasa falan D V D, Blu-ray'e geç. Klavyeye geç. Mousepad'i geç. Bunlar zaten bilgisayar toplayacak adamda var. Kulaklığı falan da geç. Biz konsol aldığımızda yanına ne geliyor? Gamepad geliyor. Gamepad var mı burada? Burada gamepad yok. Bakıyorum. Gaming kulaklık, mousepad, mouse, gaming mouse. Oyuncu mouse'u, gaming klavye, klavye. Şöyle bir Xbox One'ın controller koysaydık. on bin dört yüz altmış iki lira yaptı. Ne yaptık baba? Peki biz sepete ekle diyelim. Hemen gelelim özetimize. sekiz gigabayt iki tane RAM koyduk. üç bin altı yüz megahertz yedi yüz doksan lira. Gigabyte'ın anakartını koyduk. A beş yüz yirmi M iki destekli. beş bin yüz megahertz'e kadar destekliyor. Bunu biraz düşürtebiliriz. Bunu düşürebiliriz.
Evet. Bunu biraz düşürsek beş yüz lira daha, yani yüz lira daha düşer, düşürebilir miyiz? Yok, gerek yok. altı yüz otuz lira zaten ya. Koyan, koyansın. Evet, bir tane kasa, bunu ben zaten kendim kullanıyorum. Gayet memnunum. Bir tane M iki S S D koyduk. Ekran kartı nerede? Ekran kartını niye koymamış bu? Geri gel. Ekran kartını koymamış. Evet. Tekrar buraya gel. Alışverişe devam et. Ekran kartım yok lan ellerinde. Aa, ekran kartı yok ellerinde. Ondan dolayı koymuyor buraya. Benim aldığım ekran kartı kalmamış ellerinde. Kendin toplaya geri gel. E buradan gözükmüyor. Buradan gittiğimde gözüküyor. Adetleri güncelle var. Alışverişe devam et deyince gitmiyor. altı bin yüz yetmiş dört, dört binde ekran kartı dediğinde de on bin liraya geliyor. Baba on bin liraya al abi bu P C'yi, tamam mı? on bin liraya. Boş ver konsol monsol almaya ya, bırak, boş ver Spider-Man oynama ya. Abi ne olacak Spider-Man oynayınca, ne oldu yani? Ondan sonra baba gel baba torrent'e. Torrent'ten kanka yaz Mafia iki Remake çıkmadı. Burada çıkmaz. Gel. Yazamadık. Torrent oyun. Al baba, burada Need for Speed Heat'in de var. Call of Duty'm var. Hepsini baba gel buradan indir. Buralardan indir abi. Torrentlerden. Olsun sana mis gibi ya. Baba PlayStation beşe dokuz bin beş yüz lira falan para var. Sakın vermeyin ha. Yani Türkiye'den veri Türkiye'den alacaksan sakın alma. Git yurt dışından falan git getirebileceksen beş bin altı bin liraya falan denk gelir. Biraz da tatil yapmış olursun. Bu şekilde olur. Aksi takdirde olmaz abi, olmaz. Oyunlara da, oyunların zaten fiyatları kaç para oldu? Bir tane oyunun fiyatı PlayStation beşte dörtte yedi yüz sekiz yüz lira falan buldu ya. Götü boklu Avengers var ya. Hani benim beğenmediğim. Bilmiyorum siz beğeniyorsunuz mu da, beğeniyorsunuz mu da. Abi altı yüz yetmiş lira fiyat koymuşlar ya. Aa, şaka gibi. Vallahi şaka gibi ya.
Neyse beyler, yapacak bir şey yok. Olay bu. altı bin yüz yetmiş dört liraya geldi. Şimdi diyeceksin ki sen burada niye kardeşim bu M iki S S D'yi koydun? Okuma yazma hızından ben buraya bunu koydum. Oyunlarda, yeni nesil konsollarda nasıl? Ne diyorlar işte oyun hızlı, oyunlardaki loading ekranlarında bekleme süreleri çok azalacak vesaire falan. Ha bundan dolayı. Ha bu işte. Ha bunu da buraya koyuyorsun, dokuz yüz yetmiş lira diyor. Ryzen yedi koyduk. Bunu Ryzen beş de yapabilirsin. Aralarında bin lira oynuyor. Yine dokuz bin beş yüze falan getirirsin. Bu sene bu bilgisayarda kankacığım sana altı, yedi, sekiz sene, yedi sene rahat temiz götürür seni. iki K altmış F P S yapıştırırsın. yetmiş seksenleri de görebilir. Ondan sonra oyununa göre. dört K'da otuz F P S sabitlersin. Baba cayır cayır oynarsın. Bir tane DisplayPort alırsın. DisplayPort, port. DisplayPort. DisplayPort. Alışveriş. iki metre DisplayPort bir nokta dört. bir nokta ikisi var. bir nokta bir var. Hangisi senin monitörünü destekliyorsa kankacığım ona göre al işte. bir nokta dört destekliyorsa bir nokta dört al. Benimkisi bir nokta iki idi. Ben bir nokta iki aldım. Yağ gibi akıyor. iki metresi bak elli üç lira. DisplayPort kablo iki metre. Almayın dövüyorlar diyor işte bu. elli üç lira. Bununla da aldın mı kankacığım altmış F P S'te falan sabitlersin. Canavar gibi oynarsın. bin sekseni zaten karıştırmıyorum. yüz on yüz yirmi F P S'lerde falan filan oynarsın. Monitörün de yüz yirmi hertz'te. Ah yapıştır. Neyse kankacılarım. Sizleri seviyorum. Bugünlük bu videomuzda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah sonumuzu hayır etsin. Bu kurlarla, bu hükümetle baş etmek çok zor. Biz oyuncu adamlarız. Oyun oynamayı seven insanlarız. Oyun oynayarak kendimizi rahatlatan, yüzümüzü güldüren insanlarız. Ama bu şu bak daha ekran kartı girmemiş bunun içerisine. Ha, dört bin lirada ekran kartını koyduğumuz zaman on bin lira yapar. Bu fiyatlar yapacağız abi, yapacak bir şey yok yani. Ya eski bilgisayarın falan varsa abi ben onlardan devam edeceğim diyeceksin. PlayStation dördün varsa PlayStation dört üzerinden devam et. Bir iki oyun daha desteklenir, devam eder. iki yılda bir iki yıl daha gidersin onunla. Sonra senin PlayStation beş almak istediğin o konsol olur sana on iki bin lira. Ha şunu da sakın şey yapmayın. Konsol sene sonundaki vergisi o düşmeyecek. Hani sene sonuna kadar uzattık falan filan var ya. Yok abi, yok öyle bir şey. O uzamadı. O sonsuz artık o. Bunu deprem vergisi gibi düşün. Deprem vergisi tamam anlayabilirsin vesaire falan ama bunu Ö T V gibi düşün. Böyle yapıştı kaldı artık. O gitmez artık. Tamam mı? Hadi öpüyorum sizleri. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın. Sağ olun, var olun.